Vallahi billahi ben söylemedim Kubat'ım. Abimgil kendi olanaklarıyla anlamış yani. Al.
Ha, tabii tabii ispiyoncu. Ne oldu aile mahremiyeti? Ne oldu özel hayat? Ne oldu aile içi sırlar? Herkesi, her şeye, hepsini anlatmak zorundasın sanki.
Ay aşk olsun Kubat'ım. Yani özel hayatımıza ne kadar değer verdiğimi sen benden daha iyi biliyorsun. 8 yıl içerisinde 850 kez dövdüysen beni, 8,5'unu bile paylaşmadım ben üçüncü şahıslarla yani.
Bundan sonra paylaşacak bir şeyin olmayacak zaten.
O ne demek ki şimdi?
Ya bundan sonra sağ, depik, tokat, çifte, herhangi bir kafa atmak, dirsek hiçbirisi yok.
Vallahi mi diyorsun kız?
Vallahi diyorum. İnsanlar ne iştah bırakıyor, ne afiyet bırakıyor. Yalvarsan, yakarsan bile şiddet uygulamıyorum sana daha. Bitti.
Tamam tamam. Kandırmıyorsun beni değil mi?
Yok kızım, görmüyor musun? Ben iyice soğudum artık senden.
Ha, ne yani şimdi ben buradan salatayı alsam, senin kafandan aşağı döksem beni dövmeyeceksin mi yani?
Yok, mümkün değil.
Atıyorsun.
Atmıyorum.
O zaman ben atıyorum Kubat'ım.
Nihale ne yaptıysa aynısını yap. Ben sana dedim ya bir gözünü morartmış diye. Pembe pembe gezsinler, anlatabiliyor muyum yani?
Anam! Ne kadar güzel salata. Çok güzel. Biraz tuzu mu eksik? Yok ama nefis olmuş gerçekten. Keşke pilav da atsaydın.
İyi madem.
Anam! Ne güzel tane tane olmuş ya bu.
Ah, ellerime sağlık.
Anneciğim, müsait misin?
Ha? Müsaitim ama namüsaitim. Hiçbir şey küçük kara balıktan daha önemli olamaz.
Anne, orada küçük bir kara balık yok ki.
Olmaz tabii. Az önce büyük sarı balık onu yuttu çünkü.
İyi de anne, orada büyük sarı bir balık da yok.
E olmaz tabii. Mavi balık da onu yuttu çünkü. Oğlum bayılıyorum bu diziye ben.
Dizi mi?
Aha.
Ha, ne zaman bitecek bu dizi? Ben o zaman geleyim o zaman.
Daha başlamadı ki. Bu geçen haftanın özeti.
Oo desene biz hiç konuşamayacağız.
Niye konuşamayalım ki oğlum? Konuşuyoruz ya işte.
Tamam da benim istediğim şeyi konuşmuyoruz ki. Hep senin istediğin şeyi konuşuyoruz anne. Aa! Kırmızı balık mavi balığı yuttu.
Gördün mü bak, bir müddet sonra insan başka bir şey konuşamaz hale geliyor oğlum.
Ha.
Ya. Ah.
Dur, o kırmızı balığı da ben yutayım bari.
Ay, yapma anne, yapma, yapma. Ben gidip ondan sonra yut.
Tamam tamam, vazgeçtim, tokum zaten. Ben balık burcuyum da o bakımdan. <laughs> Neymiş o konuşacağımız önemli mesele bakayım?
Anne ben yani biz evlenmeye karar verdik.
Siz de kimsiniz?
Ben ve Asalet Hanım, hani şu senin gıcık kaptığın komşu kadın var ya o.
Ah, çok sevindim. Hayırlı uğurlu olsun oğlum. Bir yastıkta kocarsınız inşallah.
Yani kızmadın mı?
Neden kızayım ayol? Deli miyim ben? <laughs> Neden kızayım ayol? Yani normal bir insan mıyım ben? <laughs>
Anneciğim kızmadığına gerçekten çok sevindim.
Niye kızacakmışım? Bak bir kere dünya gözüyle mürvetini göreceğim. Ondan sonra da ev işlerini ona çakıp son günlerimi şöyle rahat rahat geçireceğim oğlum.
Hayatının son günleri mi?
Bana bak, nikahtan sonra şöyle daha büyük bir eve taşınırız ki o yani temizlik yaparken daha çok işkence olsun o salağa.
Ha.
<laughs>
Ha anne şimdi gelinine fazla kaynanalık yapmazsın herhalde değil mi?
Yok canım, şaka yapıyorum, yapar mıyım? Kendi evladımdan hiç ayırt etmem ben o beslemeyi. Bana bak, balayı için Maldivlere gidelim mi? Hep merak etmişimdir. <laughs>
Balayı mı?
Yani Ibiza'da olur. Ne zaman istemeye gidiyoruz biz bu kızı? Kız dediğim de 60'ında yani bu arada. <laughs>
Vallahi ne yalan söyleyeyim, bu kadarını beklemiyordum.
Öyle söyleme tatlım. Yardımcı pilot her zaman lazım oluyor bir kaptana.
Ay canım benim. Yavrum iyi de baş başa kalabilirdik, öyle değil mi?
Gene baş başa sayılırız. Nusret adeta bir parçam gibidir. Hem ayrıca gerekmeyeni görmez, istenmeyeni de duymaz.
Ah, ne hoş, neyse. Zamanla buna da alışır bu bünye.
Kadehimi tanışmamızın şerefine kaldırmak istiyorum Jülide.
Hemen kaptan.
Hadi içmiyor musun?
Allah'ım, karşıma normal bir insan çıkmayacak mı?
Ne kadar güzel olduğunu söyle ona.
Kaptan sizi çok güzel bulduğunu söylüyor.
Ah, sağ olsun, Allah razı olsun. Ben de onu çok samuray buluyorum. <laughs>
Elini tut.
Ay.
El tutuldu kaptan.
Gözlerin... Neydi o şarkının sözü?
Hop küt kestik. Burada telife girer.
Telife giriyormuş kaptan. Olmaz, söyleyemem.
Unut şarkıyı Nusret. Zaten o şarkıdan daha güzel.
Ah, mersi. O sizin gözlerinizin çekikliği.
Ama yine de sus. Sus da gözlerin konuşsun.
Kaptan öpeyim mi?
Öst!
Terbiyesizleşme. Yemekten sonra.
Ah, ölüyorum. Ölüyorum. Ah.
Hastaneye mi götürsek acaba?
Ne diyeceğiz? Üzüntüden komaya girdi.
Camdan düştü diyelim. Yani bir şekilde davetsinler de.
Hastaneye gidelim mi babacığım?
Hayır. Beni kimse hastaneye götüremez. Meyveş'i çağırın bana.
Anne! Babam seni çağırıyor.
Meyveş!
Efendim Aslan.
Annenle Genco'nun evliliğine katlanamam ben Meyveş. Ah.
Aslancığım yeter artık. Hadi kızlar odanıza.
Nasıl ya odanıza? Babamızı bu halde bırakıp odamıza mı gideceğiz?
Ne yani, şerefsiz miyiz biz?
Değil miyiz?
Ah, benim bu kalbim izdivacı kaldırmaz. Benim bu kalbim izdivacı kaldırmaz. Bir tane asalete zor tahammül ediyorum. Bir de karşısına Genco gelecek. Ben dayanamam Mehmet.
Tamam yeter, yeter.
Demek öyle. Genco? Hah, benim Asalet. Genco, hafta sonunda gelip beni isteyebilirsiniz.
Bunlar evlenirse ağlak olurum ben. Ömür boyu ağlarım bak Mehmet, haberin olsun.
Genco, bir dakika bir dakika. Vazgeçtim ben. Yarın gelip beni isteyin. Hafta sonunda da kına gecesi yaparız.
Ah.
Oh.
Mazlum. Mazlumu getirin bana.
Aslan, ay ben hadi, hadi, hadi. O ben sen de, hadi.
Bari o ben kalsaydı ya. Şimdi yalnız kalıp hepten depresyona girmeyin.
Evet anneciğim ben kalayım. Yazık adamcağıza.
İyi tamam ama sabah erken kalkacaksın ha. Geç kalma. Aslancığım, sen de fazla abartma.
Ya ne abartmasından bahsediyorsun? Ben ölüyorum burada Meyveçciğim ya.
Ben senin ölüşlerini biliyorum. Hadi kızlar, hadi hadi hadi. Abartma.
Görüyorsun değil mi kadını bu yaşta yaptıklarına bak bak. O ben. Buran geçiriyorum. Çikolata yemem lazım. Alışveriş yapmam. Yani kafamı dağıtmam lazım.
Yarın alırız babacığım. Şimdi yat biraz uyu dinlen.
Ne oluyor yani? Hiç tanımadığımız bir erkek gelip evde gezecek. Bizim papucumuz dama mı atılıyor? Ne oluyor?
Merak etme babacığım. Canım pahasına bile olsa bu evliliğe engel olacağım.
Niye oluyorsun lan? Manyak mısın sen? Bırak evlensinler. Coşsunlar. Birbirlerini yesinler. Hiç uğraşma. Bizim için çok iyi.
Ne?
Sen de inandın mı hasta olduğuma? Nasıl rol yaptım sabahtan beri seni bile inandı. Tek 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 tek.
Ne yani, hepsi numara mıydı?
Numaraydı tabii bak sen bile yedin. <laughs> Aman bırak bir an önce evlensinler. O ben gözünü seveyim dua et. Dua et. Alsın götürsün bu kadını. Bu kadın bu evden gittiği zaman her şey bize kalır. Bak bir evimiz olacak. Annenle beraber. Sen, ben, çocuklar. Hepimiz ayrı bir odalarda yaşayacağız. Sen bak gör ben neler yapacağım. Yeter ki kurtulalım. Aman aman aman.
Demek Genco'ya da aklı sen verdin.
Aman aman aman. Aman bak bir yerde duyarım falan var ya bak. Sen şimdi bak eğlenceyi seyret bak. Genco'ya gazı verdim ki aklını kaybeder.
Lan baba var ya senden korkulur yemin ediyorum.
Dur, dur, dur. Her zaman, her zaman.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.